Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone, welcome hepiniz. Hoş geldiniz. Bugün My Family ünitesindeyiz. 3. sınıfın 2. ünitesindeyiz. Peki My Family ne demek arkadaşlar? Benim ailem demek. Yani bu ünitede ben ailem hakkında şeyler öğreneceğim. O zaman bir bakalım 3. sınıf Ekim programımıza arkadaşlar. Bugün 17 Ekim Pazartesi arkadaşlar ve saat 5. Şimdi bakalım bizim ödevlerimiz neymiş? Öncelikle 0'dan 3'e kitabıma bakıyorum. Ne diyor burada? 268'den 269'a kadar çok kısacık, yani bir sayfalık bir yer var. Hemen açalım arkadaşlar orayı. 268. Evet. Burada benim ailem hakkında şeyler var. Bakıyorum burada mesela amca, teyze, bunların hepsini demesini öğreniyorum. Ve hemen burada da sorularım var. Sorularımı yapamadığım zaman ne yapıyorum peki? Buradan kare koddan okutuyorum ve sorumun çözümünü öğreniyorum. Şimdi bakalım Zoru Bankası'na. Zoru Bankası'ndan neler varmış? Sadece 3. testi çözüyormuşuz İngilizce. 3. test. Bakıyorum o da 266. sayfada arkadaşlar. 8 tane sorum var. Hepsi birbirinden güzel sorular. Önce tabii 0'dan 3'e yaparsanız daha kolay olur sizin için. Biliyorsunuz Zoru Bankası'nda zor sorular var. O zaman arkadaşlar çok heyecanlıyım bu üniteyi anlatacağım için. Hadi başlayalım beraber. Şimdi bakalım neler öğrenecekmişim bu ünitede. Açıyorum hemen burayı. Asking about family members, introducing family members. Yani ben işte anne demeyi, baba demeyi, ne bileyim mesela böyle dede demeyi hepsini öğreneceğim, kuzen vesaire. Hepsini öğreneceğim ve bunları tanıtmayı da öğreneceğim bu ünitede. Hemen burayı da geçelim arkadaşlar. Bakalım o zaman family members neymiş? Burada ne görüyorum? Anne var burada değil mi arkadaşlar? Şuradan güzel bir kalem de alalım. Evet. Mother. Mother ne demekmiş? Anne demekmiş. Hemen yanına yazalım mı anne diye arkadaşlar? Yazdım buraya. Anne. Peki bu father. Bakın bıyığı falan var. Böyle annesini de çok seviyor gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? Neymiş father peki? Baba değil mi? Mother and father. Right? Peki burada ne görüyorum? Burada da bir erkek kardeş görüyorum değil mi arkadaşlar? Erkek kardeş ne demek İngilizce'de? Brother, right? Brother. Mother, anne. Father, baba. Brother, erkek kardeş. Peki kız kardeş ne demek arkadaşlar? Kız kardeş İngilizce'de sister demek. Sister. Yani erkek kardeş olduğu zaman brother diyorum. Kız kardeş olduğu zaman ne diyorum? Sister diyorum. Bakın burada erkek kardeş babaya daha çok benziyor değil mi arkadaşlar? Daha siyah saçlı ama kız kardeş anneye çekmiş gibi görünüyor. Zaten bayağı tipleri benziyor zaten. Şimdi bakalım başka ne öğreneceğiz burada? Grandmother ve grandfather var. Şimdi grand olduğu zaman İngilizce'de annenin ya da babanın başına grand geldiği zaman onu böyle büyütmüş oluyorsun. Yani mother anneyken grandmother ne olmuş oluyor? Büyük anne olmuş oluyor. Yani anneanne, babaanne, büyük anne hepsine ben ne diyorum? Grandmother diyorum. Buraya da yazalım o zaman büyük anne diye. Peki o zaman büyük baba ne olmuş oluyor arkadaşlar?
Grandmother büyük anne ise büyük baba nedir? Grandfather. Evet. O zaman buraya da ne yazıyorum? Büyük baba yazıyorum, değil mi? Büyük anne neydi? Grandmother. Grandfather o zaman ne olmuş oluyor? Büyük baba olmuş oluyor. Şimdi burada iki tane daha insan var. Bunlardan bir tanesi erkek, bir tanesi de kadın. Peki bunlar bizim ailemizin dışında. Yani ben şimdi amca, dayı gibi insanlara uncle diyorum. Her ikisine de uncle diyeceğim. Yani Türkçe'de bunlar biraz farklı. Evet, birine amca, birine dayı diyorum. Annemin erkek kardeşine dayı diyorum. Babamın erkek kardeşine de amca diyorum ama İngilizce'de ikisine de uncle diyeceğim. Aunt ise hem teyze demek arkadaşlar hem de hala demek. Yani ben annemin kız kardeşine de babamın kız kardeşine de İngilizce'de aunt diyorum. Peki ben bunu İngilizce nasıl söyleyeceğim? My father's sister is my aunt, right? Babamın kız kardeşi benim halamdır dedim. Peki annemin erkek kardeşi değil mi bir de? My mother's brother is my uncle, right? Annemin erkek kardeşi benim neyimdir arkadaşlar? Dayımdır. Evet, şimdi bakalım burada. Buradaki kelimelerimizi gruplandıracağız. Neye göre gruplandıracağız? Peki bakın burada she yazıyor, burada he yazıyor. She ne demekti? Kızlar için o. Peki he ne demekti? Erkekler için o. Yani ben buradaki kişileri kadınlar ve erkekler olarak gruplandıracağım şimdi. Bakalım. Mother neydi arkadaşlar? Anne demekti, değil mi? O zaman mother bir kadın olduğuna göre bu kısma yazıyorum. Peki baba erkek. O zaman buraya da babayı yazalım mı? Father. Bence çok güzel oldu. Bunları yaptıkça da şöyle silelim. Bizim için daha kolay olsun. Şimdi kadın kısmına bir tane daha bir şey bulmak istiyorum. Şimdi kardeşlerden gidelim bence. Bakalım burada kız kardeşi bulalım. Sister, right? Buraya hemen sister yazıyorum. Peki erkek kardeş de buraya yazalım mı? Erkek kardeş neydi? Brother. O zaman buraya da brother yazdım. Bunları da hemen şuradan siliyorum. Mother, anne, sister, kız kardeş demekti. Father, baba, brother, erkek kardeş demekti. Evet, devam edelim. Aunt and uncle. Bunları hatırlıyor muyuz önceki sayfadan? Aunt teyzeydi ya da neydi? Halaydı. Evet. Uncle amca ya da evet dayıydı arkadaşlar. Şimdi bunları da o zaman erkek ve kadın olarak eşleştirelim. Aunt kadın olmuş oluyor. Hemen buraya yazıyorum, benim teyzem. Uncle da dayı ya da amca demekti. Bunları da sildim. Burada son ve daughter var. Bunları az önce öğrenmedik arkadaşlar. Bunları yeni öğrendik. Şu an öğreneceğiz. Bunlar da benim çocuğuma verdiğim isimler. Ama böyle erkek ya da kız olarak yine bunları da ayırıyorum. Yani kız evlat, daughter, son ise erkek evlattır. O zaman buraya onları da yazalım. Son, erkek evlat, daughter, kız evlat. Tamam? Bunları da çok güzel öğrendik. Evet arkadaşlar. Peki şimdi ne işleyeceğiz? Burada bakıyorum. Read and write. Burada Sam ile Kate kendisini tanıtıyor galiba. Evet. Aynen, tamam.
Bakalım önce Sam'in textini okuyalım mı? Ne demiş? Hello demiş. This is Sam. Adını söylüyor yani. Bazen hani I am Sam ya da my name is Sam yerine this is Sam de diyebiliriz kendimizi tanıtırken. Ne diyor? Paul is my brother. Paul benim erkek kardeşim. And he is 5 years old. Paul onun erkek kardeşiymiş ve 5 yaşındaymış arkadaşlar. And Helen is not my sister. Helen benim kız kardeşim değil. Ne peki? She is my cousin. Okay, o zaman Paul diye bir erkek kardeşi var ve Helen diye bir ne vardı? Kuzeni vardı. Şimdi bakalım Sam'in erkek kardeşi Paul. Buraya yazıyorum. Paul. Kız kardeşi var mıydı? Yoktu. Kuzeni vardı Helen. Tamam. Yazdık. Okay. Şimdi Kate ne diyor ona bakalım. Hello demiş Kate de. This is Kate. Lucy is my sister. Lucy diye bir kız kardeşi varmış. And she is 12 years old. Ve 12 yaşındaymış. Tamam. Joe is not my cousin. He is my brother. Joe benim kuzenim değil. Not. Burada da aynı o şekilde bir şey diyordu. Helen is not my sister. Ya not gördüğünüz zaman o değil demek. Joe is not my cousin. Benim kuzenim değil. He is what? He is my brother. O zaman Joe Kate'in erkek kardeşiydi. Ve bir de kız kardeşi vardı Lucy. Evet, buraya yazdık. Sam'in kız kardeşi yoktu. Kate'in de kuzeni yoktu. Tamam, çok güzel. Burayı da öğrendik bence. Geçelim. Burada bir practice'imiz daha var arkadaşlar. Bakalım burada bir sürü insan görüyoruz. Bu bir aile değil mi arkadaşlar? Burada bir aile görüyoruz. Hatta sülale bile diyebiliriz. Çok fazla insan var. Ne diyor? Stella's family. Yani Stella'nın ailesi diyor. Family neydi? Aile demekti. Hatta şurayı şöyle yazalım. Aile. Ay, İngilizce'deymiş gibi büyük i yapmadım az önce. <laughs> Şimdi bakalım. Tom, Mary, Jane, Jack, Carmen and Stella. Ne diyeceğiz burada bakalım. Ne diyor? Tom is my blah blah. Stella'nın neyi olabilir Tom? Şöyle bakıyorum. Bence babası olabilir. O zaman buraya yazalım mı? Baba neydi? Father. Okay. Şöyle yapalım. Sonra ne diyor? Mary. Mary is my what? Mary de bence annesi gibi duruyor. O zaman buraya anne yazalım. Tamam. Sonra Jane is my blah blah. Jane küçük. Küçük bir kıza benziyor. O zaman kız kardeşi olsun mu? Yazalım mı buraya kız kardeş? Sister. Jane is my sister. Jane benim kız kardeşim. Jack is my... Jack de erkek kardeşi bence. Jack is my brother. Tamam. Ve son olarak Carmen is my Carmen. Carmen arkadaşlar yaşlı birine benziyor değil mi? Saçı falan da beyazlamış ve bastonu var. O zaman bu Stella'nın annesi falan olamaz. Neyi olabilir arkadaşlar? Büyük annesi olabilir değil mi? Anne neydi? Mother. Peki büyük anne neydi? Büyük anne nasıl diyorduk? Big mother mı diyorduk? Hayır tabii ki.
Grandmother diyorduk, değil mi? Grandmother. Tamam, çok güzel, bunu da yaptık. Neymiş? Tom is my father. Tom benim babam. Mary is my mother. Mary benim annem. Jane is my sister. Jane benim kız kardeşim. Jack is my brother. Jack benim erkek kardeşim. And Carmen is my grandmother. Carmen da benim büyük annem diyor. Hatta bir de kedisini de ekleyelim mi? Kedisinin adı ne olsun mesela? Leo olsun. Ne diyelim? Leo is my cat diye de bitirelim burayı. Şimdi bakıyorum, burada bir tane daha practice'im var. Burada bir resim görüyorum, bir tablo görüyorum. Ne diyor burada? Ha, okey. Buradaki insanları soruyor, değil mi? Tongül diye biri var. Tongül'ün neyi bunlar? Who is he? O kimdir demiş. He is Tongül's what? Aunt olabilir mi arkadaşlar? O kimdir diyor ama he burada erkek olan o. Yani burayı soruyor. Aunt kadınlar için diyorduk. O zaman he is Tongül's uncle diyoruz. O Tongül'ün amcası. Çünkü ne dedi? Burada önemli dikkat etmemiz gereken kısım he olması. Yani bu kişiyi soruyor burada, tamam mı? Şimdi tekrar soruyor. Diyor ki who is she? Bu sefer de kadını soruyor, tamam mı? Türkçe'de böyle bir şey yok. He, she diye ayırmıyoruz. Hep o kimdir diyoruz ama mesela bunu çevirmek istesem şöyle derdim. O kadın kim ya da o adam kim derdim, tamam mı? Burada she dediğimiz zaman o kadın kim demiş gibi oluyor. Ne diyoruz? She is Tongül's uncle olabilir mi? Amcası olabilir mi? Bir kadın olamaz. O zaman teyzesi diyoruz, tamam? Bence burayı da anladık. Geçelim. Burada bir tane daha neyimiz var? Practice, diyalog. Ha, aynen. Okey, tamam. Ne diyor burada? This is my daughter Sally. Bu benim kızım Sally. She is 9 years old. 9 neydi arkadaşlar? 9. 9 yaşında. She is a student. O bir öğrenci. She loves English. O İngilizceyi çok seviyor. Hep she diyor, farkında mısınız? She neydi? Kızlar için o. Kız. Kız birini bulmamız lazım. Bu kız değil. Bu kız değil. O zaman Sally B şıkkındaymış. Tamam mı? Bu da Sally'nin annesi. Çünkü ne diyor? This is my daughter Sally. Bu benim kızım Sally diyor. Tamam. Burayı da öğrendik ve şimdi son olarak ne var burada? Bir self check var. Bakalım. Ne diyor? She is my daughter. Bu benim kızım diyor. Şimdi kız konuşacak. Ne diyecek? Bu benim babam demesi lazım, değil mi? O zaman buradan hangisi? He is my father. Şuraya my ekleyelim. Çünkü o babadır deyince bir garip oluyor. O benim babam demiş olsun, tamam mı? Şimdi ne diyor? Who is this? Diye tablodaki birini soruyor. Tabloda da çok yaşlı birini görüyorum açıkçası ben. This is blah blah. Yaşlı birini bulmam lazım. Kuzen, baba, amca bunlar olmaz. Daha yaşlı, daha yaşlı bir şey lazım. Grandmother olabilir, değil mi? Büyük annem olabilir. Tamam. She is Maria's grandmother dedik. Peki bugün derste neler öğrendik bir bakalım. Family members, aile üyelerimi söylemeyi öğrendim. Asking about family members, yani aile üyelerim hakkında bir şeyler sormayı ve introducing family members, yani aile üyelerimi tanıtmayı öğrendim arkadaşlar. Okey, o zaman bugün çok güzel bir ders işledik. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Goodbye everybody.